Tarımhanem'den merhabalar efendim. Bugün size e, Konfüçyüs'ün kokulu bitkilerin kralı dediği salepten bahsedeceğim. Orchidaceae familyasının çiçekli bitkilerinin en büyük ve en çeşitli olanıdır salep. Bilim adamları orkidelerin izinin yüz yirmi milyon yıl öncesine kadar uzandığını bildirmişlerdir. Dünya üzerinde deniz seviyesinden başlayarak beş bin metre yüksekliğe kadar orkide türlerine rastlanılabilmektedir. Orkideler besinlerini alma durumlarına göre beş gruba ayrılmaktadırlar. Epifit, litofit, semikuatik, subteramen ve terasiyal. Toprakta kök salan terasiyal dediğimiz grup bizim sıklıkla yetiştirdiğimiz Türkiye'deki orkide grubunu oluşturmaktadır. Orkideler gıda sektöründe dondurma ve pasta yapımında, yine parfümde koku bitkisi olarak, üçüncü olarak tıbbi bitki olarak işte Vanda parviflora buna bir örnektir. Antikanserojen ve antiviraldir. Yine süs bitkileri olarak değerlendirilmektedir. Ülkemizde yirmi dört cinse ait kırk dokuz adet hibrit olmak üzere yaklaşık yüz altmış altı tür iki yüz dört takson bulunmaktadır. yüz yirmi civarında tür yumru verebilme özelliğine sahiptir. Dünya pazarlarında tıbbi ve aromatik bitkilere talepler her geçen gün artmaktadır. Bu eğilim doğaya dönüş sloganı ile simgelenmekte, yeşil dalga ve yeşil devrim gibi isimlerle vurgulanmaktadır. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında salep türlerinin ihracatı yasaklanmıştır. Nesli tehlikede olan yabani hayvan ve bitki türlerinin uluslararası ticaretine ilişkin sözleşme bin dokuz yüz doksan altı yılında yayımlanmıştır. Bu, bu yasakla birlikte salep koruma altına alınmıştır. Salep bitkisi içerisinde yüzde on bir oranında glikomannan, yüzde sekiz on dokuz oranında nişasta, yüzde bir dört oranında şekerler, binde bir ile bir buçuk oranında azotlu madde, yüzde iki ila dört oranında kül, yüzde seksen bir su bulunmaktadır. Salebin dondurma sektöründe kullanılması glikomannan içeriğinden kaynaklanmaktadır. bir gram glikomannan iki yüz mililitre suyu kaplayabilmektedir. Glikomannan suya tutma özelliğinden dolayı besinlerin özellikle dondurmanın kıvamını artırır. Ülkemizde Kuzey, Kuzey Anadolu'da Kastamonu'da, Güney Anadolu'da Muğla, Antalya, Silifke, Doğu Akdeniz'de e, Kahramanmaraş'ta, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde Malatya, Adıyaman illerimizde ve Samsun ilimizde yetiştiriciliği yaygın olarak yapılmaktadır. Türkiye'de yirmi dört cinse ait yüz yetmiş e, orkide türü yayılış göstermekte olup bunların yirmi sekiz tanesi endemiktir. Orkidelerin yaklaşık yüzde seksen beşi toprak altında yumru oluşturabilme kabiliyetine sahiptir. Salep elde etmek için biz genellikle kullandığımız çeşitler Anacamptis, Barlia, Comperia, Daglorsia, Orchis, Orpis, Plantera ve Serapias gibi yumrulu orkideler yaygın olarak kullanılmaktadır.
Orkideler tohumlarında endosperm bulunmaması nedeniyle tohumla üretilememektedir. Salebin kültüre alınması e, kısmında üreticilerimize yüz metrekare alanda üretim yapmalarını öneriyoruz biz. yüz metrekare alana yüz elli ila iki yüz adet yumru, yani bir kilogram tohumlu kullanılmaktadır. Üretimde yumrulu, yumruyla üretim yaparken e, bunu göstermek istiyorum. Yaygın olarak kullanılıyor dediğimiz Serapias vamorasa çeşidi. E, burada eski yumru bulunuyor. E, yeni yumrular göründüğü gibi bitkide bir ana yumru, bitkinin kendi yumrusunun yanında iki adet de yeni yumru burada var. Eski yumruyu e, bırakarak bitkideki yeni yumruları kopartıyoruz. Eski yumruyla birlikte e, toprağa dikiyoruz. E, bu yumrulardan biri daha sert, gördüğünüz gibi diğeri daha, daha küçük ve yumuşaktır. Topraktan kazılan bitkiler sadece iri ve sert olan yumru sökülerek diğeri bırakılır. Bir sonraki yıl aynı bitkiden tekrar yumru alınmaktadır. Belediyemizin saleple ilgili yapıl, yaptığı çalışmaları özetlemek istiyorum ben size. Salep yetiştiriciliği ile e, ilgili Ar-Ge çalışmaları yaptık. E, Ekomder Salep Evi on dokuz Mayıs ilçesinde pazar yeri kurulumu desteği verdik. Yine buradaki üreticilere, sözleşmeli tarımdaki üreticilere tohum desteği sağladık. Bölgemizdeki glukomannan oranı yüksek çeşitlerin tespit edilmesiyle alakalı e, çalışma yaptık. Bunun dışında güncel durum saleple ilgili resmi kayıtlar iki bin on dokuz yılında başlatılmıştır. altı adet resmi üretici varken şu anda on iki adet üretici vardır. iki bin on dokuz yılındaki yirmi olan sözleşmeli üretici sayısı iki bin yirmi yılında doksan yediye çıkmıştır. iki bin on dokuz yılında ülke ilimizde otuz ton salep üretilirken iki bin yirmi yılında kırk iki tona ulaşmıştır. iki bin yirmi iki yılında bu üretimin elli ton olacağı öngörülmektedir. Salep üretimi yapılmayan ilçemiz yoktur. Salep ile ilgili detaylı bilgi alabilmek için Samsun Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı'na bekleriz efendim.